Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Deltarune oynuyoruz ve bayağıdır video gelmiyordu ama bana ne tabii ki de aslında doğru bana ne değil. Bayağıdır video gelmiyordu çünkü üşengeçim. Şimdi Deltarune 2 oynuyoruz ve ben video atmadım ve Roblox eklendi. Hiçbir şey demiyorum. Onu ben de bilmiyorum ama. Şimdi biz girelim bir. Siz buraya kafanızı takmayın. Ben şimdi bir şey yapacağım ama. <laughs> Yok kafanızı takmayın siz oraya. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Düşündüğünüz şeyi yazmadım oraya. Hiç yap, boş yapma Chris. Ben bu oyunu bitirdim. Yine. Size bunu kötü son yapmayı düşünüyorum ve hiç kötü son yapmadım ama ilk normal son ve bu ne abi? He, rüya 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 boş yapma çay yap rüyası. Evet. Hop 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 hop. Şimdi uyandık, kalk hadi hadi, spoiler vermeyeceğim bu arada, verirsem adam değilim. Şimdi inelim. Hiçbir şey incelemeden çıktım ama zaten siz oralarda bir şey yok. Siz onlara bakmayın. Gerek yok zaten. Çok da bir gereği yok. Hello guys, ne yapıyorsunuz? Hey YouTube man. Aynen Deltarune bir herkes biliyor, ben çekmek kararı duymadım ve üşengeçliğimden. Evet. İşte burada şey dalga geçiyorlar öyle diyeyim. Buraları bilmiyorum. Bu kadar İngilizcem yok. Bu ne? Mahalle benim en iyi arkadaşım diyor. Biz onunla çok iyi çalışması yapacağız. Page bunu diyor. Ne diyor arkadaşlar shift kurmak. He. Derste bu anlatıyor aynen. Okey okey. Deltarune'le başlayayım dedim, daha eğlenceli olur dedim sanki. Bence de öyle olacak. Siz sanırım nasıl bir şey olduğunu tahmin ediyorsunuz ama çok az kişi çekti videosunu. Tabii dünyada bir patlama oluştu. Neden ben de bilmiyorum. Heh, ne? Ne oluyor? He, doğru doğru. Evet evet. Şimdi birinci chapter'daki yere giriyoruz yine. Açıyoruz şimdi, içeri uçacağız. Hadi hadi hadi. O siz bunları okumasanız olur. Şimdi şey konuşuyorlar.
Siz şu an ne yapıyorsunuz falan diyor. Biz de bir şey yapmıyoruz Chris. Ne diyoruz? Cream. Closet. Aynen, dedi ki biz tuvalete gidiyoruz. O da hiçbir şey demedi. Gitti yani. Bir şey diyor, Noel'e fark ediyoruz dedi. Öyle bir şey işte. Orada 5 dakika bir şeye bakacağım. Durun bir sesini. He, bunun sesini birazcık kısmam lazım. He, tamam. Okey. OBS abi ne yapıyorsun sen? Abi. Abi. Alt enter abi. Tamam, düzelttim. Herhalde şu an daha az geliyor ses. Çünkü en son bir Deltarune videosu çektiğimde daha sesim yine bas bas diye geçmiş de onu hiç sevmiyorum. Hoş geldin Asya abi. Hoş geldin. Ne oluyor abi? Lancer nerede? Lancer. Artık bulabiliyoruz kardeşim. Ne? Eski Clash Royale mu? Oradan girip biz buradan çıktık değil mi? Aynen. Ne yaptın? Bu ne? Ha doğru, buraya böyle gidecek aynen. Ne? Ha, gittik geldik. Aynen. Durun bir dakika, bir şey yok ya. Ses sanırım size çok geliyor. Bir bekleyin. Bir dakika, onu düzelteceğim. Şunu şöyle yapsak bence düzelir. Dur. Aynen. Size şöyle gelsin sesi alttan. İyi bence. Tamam lan, hadi boş yapma. Konuşuyorlar işte. Kankalar ya bunlar. Bana bayağı geliyor ses ya. Hı. Tam sonunda. Buradan malzeme alıyorduk herhalde. Ay, açıldı değil mi? Ana hoş geldin. He, sıfır şeyimiz var. Kara duvar, evet. Exit. Yama kuracaktım ama hiç uğraşmadım. Şu an geçti yine. <laughs> Ana bir şeyler hatırladım şimdi. Neyse şimdi çıkıyoruz geri. Castle'a mı gideceğiz? Oğlum ben burayı ilk defa oynadığımda da burada çok zorlanmıştım. Acaba buradaki dev kapıya ne oldu? Hala duruyor. Bir daha açılmayacak. He he he. He.
Bu arada bayağıdır video çekmiyorum. Bunun şerefine eğer bu video 5 like gelirse çok iyi olur. Yoksa Deltarune yok, 5 like değil, 3 like gelirse yarın bir video daha atacağım. 3 like gelirse. Hop girelim. Bu ne abi? Burada ne yapacağım? Lan unuttum her şeyi ben oyundaki. Aha bak burada öyle bir ben zorlanmıştım ki. Burada şuraya giriyorduk herhalde, hatırlamıyorum. Burada odalarımız vardı. Burada şeyin odası var, Lancer'ın. Hello guys. Abi Lancer. Okey Lancer. Hadi ben gidiyorum, bay bay. Burası onu ben de bilmiyorum, bakalım. Orada ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gidilmiyor. <laughs> Sesim neden az geliyor, sebebini ben de bilmiyorum ama ben şu an bağırarak konuşuyorum lan. Ha, benim odama bakamıyor. Tamam, alır mı? Lütfen. Al. Baktık senin odana, ne istiyorsun daha fazla? Abi de geziniyor ya. <coughs> Pardon. Öksürdüm, hastayım. Ha doğru değil mi? Burası açılıyor C'ye bas. Oğlum ben neden şey unuttum? Şöyle şimdi gidiyoruz değil mi artık? Leave, leave. Yürü git. Kendi odama girmeyeceğim. Burada, he, burada kral var. Hatta gel kralla konuşalım. Hello hamster kral, ne yapıyorsun? Hilly. Burayı ilk gördüm, ben çok üzülmüştüm lan. Tamamdır, bitti. Hop hadi bakayım. Şimdi bu kazan deyince bir şey oluyor muydu? Olmuyor herhalde. Aynen buna basıyorduk değil mi? Unuttum ben her şeyi. Canı doldu. Bir yürüyemedim. <laughs> Ne oluyor lan dedim. Dur şurada bir save alayım. Save almayı unuttum ben. Baba save tamamdır. Aşağı inelim. Şimdi çıkabiliyoruz herhalde ha?
Seri bayağı uzun olacak çünkü Westerli olur. Aha, bizim şeyimize gireceğimize. Sen cebimize girmiyordun herhalde. Ha, Roxels diye giriyor değil mi? Bu arada pasifist yapacağım. Öyle normal sonda yapmayacağım. Pasifist yapınca çünkü sonda aynı da daha fazla kişi geliyor, öyle diyeyim. Sonda hiçbir şey değişmiyor yani. Normal sonda hiçbir farkı yok yani pasifistin. <laughs> Sus sus. <laughs> Oyunun sonunu biliyorum ama kimseye söylemek de istemiyorum. Spoiler verirsem çünkü delirebilirim. Şimdi buraya giriyoruz. Dur dur. Size şey gösterecektim, dur. Abi sal beni. Sal. Beni. <laughs> Ya bir git ya. Bir şey gösterecektim. Bir tane daha Dark World var. Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi. Girin artık şuraya. At my house. Benim evimdeki kompütere bakalım. <laughs> Bir git. Bilgisayardan buraya başlayabilirdik de neyse. Burası çok garip bir yer. Böyle gözüktüğüne bakmayın siz şu anlık. Çok değişecek. Şu an burası oranın giriş kısmı. Şurada bir save alalım. Save, baban save. Baban neden yaptığını bilmiyorum. Alo. Uuu, bunu unuttum ben. Bayağı önce oynayınca insan unutur tabi.
Gel bakalım. Hop.
Şöyle. Şöyle yapalım. Tamamdır. İlk oynadığımda ben orada ana onlar yaratık oluyor değil mi? Bunlar var ya. Ya doğru. <laughs> Burada neydi sen? He, oturuyormuş dedim. Kilolan ne oluyor lan dedim. Kilolandı mı lan bu kız dedim. Arkadaşlar bekleyin. Ben geliyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun o zaman. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Ve bay bay.